Arkadaşlar, bugün Büyümix meyveli yoğurttan dondurma yapacağız. Şimdi açıyoruz. Biraz zor açılıyor. İşte böyle açılıyor.
Ya ben daha açmadım.
İşte böyle kalıplar çıkıyor içinden. Şimdi bir tane koparıyoruz.
Önce kalıpları ne yapacağız?
Önce kalıpları yıkamamız gerekiyor. Şimdi biz kalıpları yıkadık, çubuğumuzu da yıkadık. Altılı alana üstünde böyle kalıp koyuyorlar. İçinden kalıp çıkıyor. Biz aramak için çok uğraştık ama sonunda bulduk. Şimdi buradan bir tanesini koparıyoruz.
Bana yardım eder misin?
Tamam. Şimdi açacağız. Kalıbın içine döküyoruz. Şimdi çubuğumuzu kalıbın içine koyuyoruz.
Biraz daha yoğurt koyun. Kaşık yardımıyla alabilirsiniz o dibini. Çubuğun o kısmını kapatmanız lazım ya.
Evet.
Kaşık yardımıyla yapabilirsiniz bunu.
Hemen bir kaşık alalım.
Tamam. <laughs> Defne. <laughs> Yiyor musun? Bir tatlı kaşığı al. Mesela eğer bittiyse bir tanesini ortak paylaşabilirsiniz. Hani üstünü kapatmak için. Tamam mı kızım? Yani az geldiyse biraz daha meyveli yoğurt ekleyebilirsiniz. Tercih sizin.
Ben böyle çubuğumun üzerine kapattım.
Tamam. Defne'ye de yardım et.
Ben kapatacağım.
Dur, sana yardım edeyim.
<laughs> Defne dayanamadı, yiyor bu halde.
Şimdi kalıp çubuğumuzu kapattık. Şimdi bunu buzluğa koyup dondurmamız gerekiyor.